Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle CANLILARIN YAPISINDA bulunan organik bileşiklerden bir diğeri olan yağlarla ilgili bilgi paylaşacağım. Yağların en önemli fiziksel özelliği, belki de ta ki ilkokul döneminden hatırladığımız bir konu, yağlar suda çözünmüyorlar. Ve her ne kadar bir yağ ve suyu yan yana getirdiğimizde değil, bir şişenin içine koyduğumuzda bunu çalkalasak bile bir süre sonra ayrılırlar. Bu ne anlama geliyor ise yağ molekülleri suda çözülmezler. Hemen yapılarına baktığımız zaman ne görüyoruz? Daha önce konuştuğumuz yapılardan bir tane karbon var, hidrojen var, oksijen var. Bu zaten bütün organik moleküller için karakteristik bir özelliktir. Bunu biliyoruz. Bu yapıya bazen azot katılabiliyor, potasyum da katılabiliyor. Yağların diğer önemli özelliklerden bir tanesi ise enerji yoğun besin maddeleri olmalarıdır. Bu ne anlama geliyor? Diğer organik moleküllerle kıyasladığımızda 1 gramlarına gram başına düşen enerji miktarı en fazla yağlarda bulunur. Yani söylemek istediğim şey şu. Diyelim ki 1 gram protein aldık. Yine aynı şekilde 1 gram karbonhidrat aldık. Diyelim ki 1 gram yağ aldık. Hangisinde en fazla enerji vardır dendiğinde yağlardaki enerji miktarı en yüksektir. Bu yüzden biz yağları enerji yoğun besin maddeleri olarak tanımlıyoruz. Bir başka önemli özelliği yağların hayvansal organizmaların vücudunda deri altında depolanıyor. Bu özellikle soğuk bölgelerde yaşayan canlılar için çok önemli. Mesela buzullarda yaşayan birçok canlı var. Balıklar, su içinde yaşayan foklar var mesela. Bu canlıların deri altlarında yağ tabakaları oldukça kalındır. Neden? Bu yağ tabakası izolasyon sağlıyor. Böylelikle vücut ısının korunmasını sağlar yağ tabakası. Özellikle bu ispermeçet balinaları vardır. Bu balinaların vücutlarında yağ tabakası çok iyi gelişmiştir deri altında. Bu yağdan eczacı farmakolojide balık yağı hapları veya pastilleri üretiliyor. Organik kökenlidir birçoğu, eğer değişik markalara dikkat etmesek de organik kökenlidir. Ama üretildiği yerler neresi tabii ki balina gibi soğuk denizlerde yaşayan memeli kategorilerinde bulunan ve de balık kategorilerinde bulunan canlılardan üretiliyor. Öyleyse bu deri altındaki yağ tabakasının kalınlığı nerede daha çok? Tabii ki soğuk bölgelerde yaşayan hayvanlarda daha kalın. Amaç ne? Öyleyse buradaki yağ dokunun vücut ısısının korunmasını için bir izolasyon sağlaması.
Bir diğer önemli özellik olarak yağların biz yumuşak dokulardan oluştuğunu biliyoruz. Bunu kendiniz de zaten derinize dokunduğunuzda anlayabilirsiniz. Bunun yumuşak olması bir bakıma araçlardaki airbag gibi çalışmasına yardımcı oluyor. Yani vücuda dışarıdan gelen basınçlar ve darbeleri emerek bunların vücut içerisinde yumuşatarak aktarılmasını sağlıyor. Böylelikle vücut içerisinde zarar görmesi engelleniyor. Tabii ki yağların yedek besin deposu olarak kullanılmasını biraz önce bahsetmiştim. Enerji yoğun besin maddeleri olmaları. Özellikle yedek besin deposu olarak kullanılması kuş uykusuna yatan hayvanlarda ve göçmen kuşlar için ayrı bir öneme sahiptir. Mesela ayılar kuş uykusuna yatan tipik memelilerdir. Bunlar vücutlarında besin maddesinin bol olduğu dönemlerde gereğinden fazla besin tüketerek gereğinden fazla tükettikleri besinlerin birçoğunu yağa dönüştürürler ve vücut içerisinde deri altında bunları saklarlar. Kış uykusuna yattıklarında, yani besinlerin azaldığı bir dönemde kış uykusuna yattıklarında ihtiyaç duydukları enerji buradaki yağlardan, yağ depolarından sağlarlar. Yine göçmen kuşlar biliyorsunuz çok uzun yolculuklar yaparlar. Günler süren yolculuklar yaparlar. Okyanusu aşan yolculuklar yaparlar. Bu süre içerisinde durup beslenme şansları yoktur. İhtiyaç duydukları enerjiyi de nereden sağlayacak yine? Vücutlarının depoladıkları yağlardan sağlayacaklardır. Yağların yine özellikle uzun uçan ve yüzen hayvanlar için bir avantaj oluşturan, enerjiyi depolamada bir avantaj oluşturan diğer bir özelliği yağların özgül ağırlığının çok düşük olmasıdır. Özgül ağırlığının düşük olması ne anlama geliyor? Özgül ağırlığının düşük olması çok düşük kütlelerle çok yüksek oranda enerjiyi depolayabilmemiz anlamına geliyor. Bu da tabii ki neyi kolaylaştıracaktır? Kütle oranını azaltarak uçma ve yüzme eylemi yapan canlılar için hareketi kolaylaştıran bir özellik olacaktır. Yani şöyle düşünebilirsiniz. 100 kilokalorilik enerji depolamak istediğimde eğer diyelim bir karbonhidrat kullanacaksam 20 gram karbonhidrat kullanmalıyım ama yağ kullanacaksam 10 gram kullanıyorum. Neden? Çünkü yağların özgül ağırlığı diğer organik moleküllere oldukça düşüktür. Bir diğer önemli konu tabii ki vücuda alınan yağda çözülen vitaminler var. Bunlara biz ADEK grubu vitaminler diyoruz. Bu vitaminlerin ince bağırsaktan emilebilmesi için mutlaka bunların yağlı besinlerle tüketilmesi gerekiyor. Çünkü bu vitaminlerin kana karışması az miktarda yağ molekülleriyle birlikte gerçekleşir. Eğer bağırsak içerisinde yeterince yağ yoksa bu vitaminlerin emilimi de zorlaşır, güçleşir. Yani vitaminler yeterince alınamaz.
Yağların diğer bir önemli özelliği var tabii ki vücudumuzda baktığımızda bazı vitaminlerin yapısına katılıyor. Hormonların yapısına katılıyorlar. Bu yüzden düzenleyici bir işlevi vardır diyebiliyoruz. Bu nedenle bakın. Yine üreme hormonlarının yapısı çok büyük oranda yağlara benzer yapılardan oluşur. Mesela steroidler birer yağa benzer yapılardır. Aynı şekilde kolesterol de yağa benzer yapılardır. Diğer önemli özellik yağlar için söyleyebileceğimiz yağların oksijen solunum yıkımları sonucunda bol miktarda metabolik su açığa çıkar. Şimdi en azından bir gözümüzün alışkanlığı olması, aşina olması açısından bir yağ molekülünün formülünü sizlerle paylaşacağım. Şimdi bakın, bir yağ molekülünü oluşturabilmek için bir kere 3 molekül yağ asitine ihtiyacımız var. 3 molekül yağ. Tri ve 1 molekül gliserole ihtiyacımız var. Bir 3 molekül yağ asidi ve 1 molekül gliserol bir araya gelerek birleşirler. 1 mol yağ oluşur. Yağ ve bunun sonucunda da 3 mol su açığa çıkar. Şimdi daha önceki öğrendiğimiz bilgilerden ilkini sorgulayalım. Burada yağların sentezi sırasında su açığa çıktığına göre bu tepkime ne tür bir tepkimedir? Hemen bakıyorum. Dehidrasyon tepkimesidir. Bu bir. Başka, şimdi burada bir tri 3 mol yağ asidi var. Burada 1 mol gliserol var. Bunu görebiliyorum. Bunu gliserit diyelim. Buradaki 1 mol yağın yapısında ne var? Bunu anlayalım. O zaman bakın 1 mol yağın yapısında 3 mol yağ asidi artı 1 mol gliserol var. Bu nedenle bu 3 mol yağ asidi ve 1 mol gliserol olan bu yapıya biz halk arasında yaygınlıkla kullanılan bir kavram var. Trigliserit denir. Bu özellikle biyokimya laboratuvarlarında sıklıkla karşına çıktığımız bir durum. Şöyle güzel yazamadım. Herkesin okuyabileceği şekilde yazalım değil mi? Trigliserit. Yani tam bir Türkçeleştirmeye çalışıyorum. Trigliserit. Ne anlayacağız trigliseritten? 3 mol yağ asidi ve 1 mol gliserolün bir araya gelerek oluşturmuş olduğu molekül. Trigliserit o zaman ne anlama geliyor? 1 mol yağ asidi anlamına geliyor. Hemen daha önceki öğrendiklerimizi pekiştirelim. Bu bir anabolik tepkimedir. Ve bu tepkime için tabii ki ne harcanır? Enerji harcanır.
Şimdi yine daha farklı anlamlarda sıklıkla karşımıza çıktığımız doymuş ve doymamış yağlardan sizlere bahsedeceğim. Bunun örneklerini sizlerle paylaşacağım. Şimdi bütün bu yağ moleküllerinin besinlerle alındıktan sonra vücutta bir depolanma şekli var. Bunu biliyoruz. Yağların vücutta depolanma şeklini biz nötral yağlar olarak tanımlıyoruz. Nötral yağ nedir dendiğinde vücutta depolanan formudur yağların. Nötral yağları iki bölümde inceliyoruz. Bunlardan biri doymuş yağ asitlerini içerdikleri için doymuş yağlar. Doymamış yağ asitlerini içeren nötral yağları da biz doymamış yağlar olarak tanımlıyoruz. Şimdi doymuş yağ asitlerine baktığımızda hidrokarbon zincirlerinden oluşacak her koşulda yağ asitleri. Mesela hidrokarbon dediğimiz şey nedir? Şurada olduğu bakın, hidrokarbon demek hidrojen ve karbonun birleştirilmiş şeklidir. Trigliserit gibi. Hidrokarbon zincirlerinden oluşuyor. Bunu görebiliyorum. Doymuş yağ asitlerinde şu örnekte görüldüğü gibi karbonlar arasında oluşan şu bağlara bakın. Bu karbonlar arasındaki bağlar hepsi tektir. Bu şekilde karbonlar arasındaki bağları tek olan yağ asitlerini biz doymuş yağ asitleri diyoruz. Bu şekilde yağ asitlerinin bir araya gelerek oluşturmuş olduğu trigliseritleri veya nötral yağları ya da yağ moleküllerini ise doymuş yağ adını veriyoruz. Bütün doymuş yağların en önemli özelliği oda sıcaklığında katı halde bulunmasıdır. Örnek mi istiyoruz? Peki tereyağı bildikleriniz bakın. Kuyruk yağları, iç yağları, bu örnekleri çoğaltmamız mümkün. En popülerleri bunlar. Bunlar oda sıcaklığında katı olan yağlardır. Öyleyse bunlar ne tür yağlardır? Doymuş yağlardır. Doymuş yağ ne demek? Karbon zincirleri arasında çift bağ olmayan yağlardır. Artık doymamış yağ asitleri veya doymamış yağları buradan tanımlamak kolay. Yine hidrokarbon zincirleri olacak. Bakın şurada olduğu gibi. Ne var bu sefer hidrokarbon zincirleri arasında? Çift bağ var. Bu şekilde çift bağ olursa biz buna doymamış yağ asitleri adını veriyoruz. Doğal olarak bu tür yağ asitlerin bir araya gelerek oluşturdukları moleküllere de ne isim vereceğiz? Doymamış yağ molekülleri adını vereceğiz. Aynen karakteristik özellikler. Tamamıyla doymuş yağların zıttı düşüneceksiniz. Bunlar oda sıcaklığında sıvıdır. Hemen yağları hatırlayalım. Bitkisel yağlar bu kategoride değerlendirilir. Kim mi? Zeytinyağı, ayçiçek yağı, mısır yağı, pamuk yağı. Bunları çoğaltabilirim. Fındık yağı. Bu yağların hemen hemen hepsi, tamamı, bitkisel yağların tamamı nerede? Oda sıcaklığında sıvı halde bulunur.
Tabii enerji içerikleri açısından sorgulayacak olursak doymuş ve doymamış yağların aslında enerji içerikleri birbirinden farklı değildir. Sadece sağlık açısından tabii ki düşünüldüğünde doymamış yağ asitleri içeren yağların insan sağlığı için daha faydalı olduğu söylenebilir. Gelelim bu anlattığımız konularla ilgili pekiştirme sorularımızı. Tabii ileride bunlarla ilgili yeni sorular çözmeye devam edeceğiz. Şimdi bakalım aşağıda verilen yağ örneklerden hangisi oda sıcaklığında sıvı olarak bulunur? Ne isteniyor sizden? Doymamış yağ örneği hangisidir diye sormuyor da oda sıcaklığında sıvı olarak bulunur diyor. Bu şekilde bir soru size uygun bir soru. Bir kere tereyağı katı olacak. Neden? Doymuş yağ. Margarin doymuş yağ. İç yağı katı olacak, doymuş yağ. Kuyruk yağı oda sıcaklığında katı olacak çünkü doymuş yağ. Fındık yağı ise oda sıcaklığında sıvı olacak çünkü o doymamış bir yağdır. Diğer bir soruya bakıyoruz. Yağların göçmen kuşların uzun uçuşlarına gerek duydukları enerjiyi en uygun şekilde depolamasına avantaj sağlayan özelliği yukarıdakilerden hangisine verilmiştir? Ne arayacağız? Bir kere özgül ağırlığını aramanız gerekiyor. Düşük olduğu için tercih ediliyor. Önemli. Bir avantaj sağlıyor. Neden? Kütleyi azaltıyor. Yüzen hayvanlar için de geçerli. Bunu hemen işaret. Bir de enerjilerin yüksek olması tabii ki önemli. Daha az maddeyle daha çok enerji saklanabiliyor. Oda sıcaklığının sıvı olması bizi çok da bağlamıyor. Peki bu açıdan değerlendirdiğimizde bu sorunun doğru yanıtı 1 ve 2'dir. Gelelim üçüncü sorumuzu. Aşağıdakilerin hangisi yağların özellikleri arasında yer almaz demişiz. Bunu anlamaya çalışacağız. Bir kere enerji vericidirler. Kesinlikle unutmuyoruz. Hormonların yapısını katılıyorlar mı? Katılıyorlar. Steroidleri hatırlayalım. İç organları basınç ve darbelerden koruyorlar mı? Evet. Airbag analizini hatırlayalım. Kimyasal enerjinin en ekonomik depo şeklidir. Doğru mu? Doğru. Yapılarında en fazla oksijen bulundurdu. Hayır. Yapılarındaki bulunan elementler iki tane. Bu nedir? Karbon ve hidrojendir. Evet, bu konuyla ilgili son sorumuz. Doymamış yağ asitleri ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Bir kere yapısında bulunduğu yağlar oda sıcaklığında sıvıdır. Doymamış yağ asitleri. Doğru mu? Oda sıcaklığında sıvıdır. Bu doğrudur. Karbonlar arası çift bağları var mıdır? Kesinlikle. Hayvansal kökenli midir? Hayır efendim. Bitkisel kökenlidir. Öyleyse bu sorunun doğru yanıtı 1 ve 2. Bu sorumuzda doğru seçeneği Denizli'dir. Peki sevgili arkadaşlar, izlediğiniz videoları lütfen beğen tuşunu basınız. Abone değilseniz de abone olursanız desteklemiş olursunuz kanalımızı. Daha hızlı gelişiriz. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.